Sanatçı 5 Mayıs 1981 yılında Diyarbakır'a bağlı Dicle ilçesinde dünyaya geldi. Küçük yaşlardan itibaren müziğe ilgi duydu. Profesyonel müziğe 20'li yaşlarda başladı. Çeşitli düğün ve müzikal etkinliklere katıldı. Kurmancı ve Zazako lehçelerinde söylediği şarkılarla Kürt müzikseverler tarafından tanındı. Kevok adlı çalışmasıyla geniş bir hayran kitlesine ulaştı. 2011 yılında Kom Müzik aracılığıyla Hejin albümünü piyasaya çıkardı. Albümde Gulin, Golık, Esmer, Tuçuyi, Esmere, Vere Pencere, Kevok gibi şarkıları yer almıştı. Tuçuyi, Gulam'ın, Baran Barlı gibi şarkılara klipler çekti. Sözleri Beytocan'a ait olan Diyarbakır Mala Minimum şarkısı ile büyük beğeni aldı. Çeşitli mekanlarda sahne aldı, Kürtçe müzik dinleyicileriyle buluştu. Kürt müziğinin sesi ve yorumu güçlü olan bu sanatçımızın şarkılarını bütün dijital platformlarda dinleyebilirsiniz.